Her kız çocuğu özgürce hayal kurabileceği ve kurduğu hayalleri gerçekleştirebileceği bir dünyayı hak eder. Süleymanpaşa Belediyesi, Süleymanpaşa Belediyesi Kent Konseyi ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tekirdağ Şubesi olarak düzenlediğimiz etkinlikte kız çocuklarının güzel yarınlara ulaşması için hep beraberiz.
Kız çocuklarının eğitimine ve çağdaş bir geleceğe katkı sunan tüm kurum ve paydaşlarımıza, özellikle işbirliği ve destekleri için Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne, bu farkındalık çalışmasına katkı sağlayan Süleymanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Volkan Nallar'a teşekkürlerimi sunuyorum. Geleceğin liderleri, bilim insanları, sanatçıları, anneleri, öğretmenleri olacak tüm kız çocuklarımızın Dünya Kız Çocukları Günü'nü yürekten kutluyor. Onlara sevgi, umut ve fırsat dolu bir gelecek diliyorum.